Şeyh Zafir'in türbesi içerisindeyiz. Bu türbe üzerinden konuşulacak mimari ve sosyolojik olarak çok şeyler var. Bir defasında bugün Tıbbiye Şahane, yani şu anki Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin o tarihi binasının mimarının buradaki güzel bir türbe uygulamasını görüyoruz. Bu Osmanlı türbe mimarisi yeni arayışlarından bir örnek. Devamı gelir miydi? Eğer Sultan II. Abdülhamid'in döneminde bu algı sürekliliği devam etmiş olsaydı yerinde otururdu. Hatta şunu söylemek gerekiyor. Bugün Ankara'daki Ziraat Bankası inşa edildiğinde Mustafa Kemal Paşa diyor ki ben sizden geleneksel bir mimar değil, yeni bir karakteristik mimari bekliyorum. Esasında bu çok önemli noktadır. Toplumun dinamizmi açısından ve bu dönemde neoklasik dönem olarak da devlet tarafından yeni mimari teşvik edilmiştir. Gelenekten kopmayan ama yeni uslubu olan. İşte bunun başlangıç noktası Yıldız, Hamidiye Camii'yle başlayıp Ertuğrul Tekkesi ve D'Aronco'nun yaptırmış olduğu Şeyh Zafir Türbesi mantığıyla beraber gelişen bu unsurdur. Dönemin şartları içinde bu değişikliğe uğramıştır. Çünkü Türklerin dinamizminin önemli noktası esasında mimaridir. Biz genelde hep bunu kaçırırız. İkinci olarak da o dönem içerisinde İslam coğrafyasında şöyle bir gerçek vardı. İngilizler Hindistan kaynaklı tasavvuf noktasında dünyadaki İslam coğrafyasındaki cemaatleri ve tarikatları bir noktada dünya kapitalizmi içerisinde yoğurma teşebbüsüydü. Ve buna karşı çıkan Şeyh Zafir o noktası çok önemlidir. Çünkü İslam'ın tasavvuf altında hurafelerle yoğrulmasını engelleyip İslam'ın ilim üzerinden ve dünyanın şartları içerisinde şeriattan taviz vermeden dünyadaki nimetlerden de faydalanarak, yani fani dervişlik üslubunun dışında duruşu olan ve dünyadaki sömürgecilikte tavrı olan, bunu matbaayla, bunu bilimle, fenle de ifade edebilecek, bu konuda gelişebilecek bir yapının oluşması gerektiğini ve İslami kesimin İngilizlerin Hindistan üzerinden gayret ettikleri o uyuşuk Müslüman yapısının kırılması mücadelesiydi. İşte Sultan II. Abdülhamit bunu yakalamıştı. Sultan II. Abdülhamit dönemindeki Şeyh Zafir'le olan ilişki maalesef sadece panislamizm politikası olarak görülmüştür. Bu şekilde değildir. Buradaki türbeden hemen kütüphaneye geçişin esasında çok büyük mesajı vardı. Şeyh Zafir'in vefatından sonra daha Sultan II. Abdülhamit tahttan indirilmemiştir. Ve bu dönemde o felsefe burada yaşatılır. Normalde şazilik içerisinde zikir yoktur. Daha sonraki kollar içerisinde gelişmiştir. Evrad-ı Şerif vardı. Ve cuma namazından sonra Evrad-ı Şerif okunur. Bir de yatsıdan sonra okunur. Bugün Nakşilik üslubunda, İstanbul üslubunda ya da Balkan üslubunda Evrad-ı Şerif geleneği devam etmektedir. Ama bu geleneğin temeli maalesef unutulmuştur. İşte bu Evrad-ı Şerif'teki <clears throat> yapı daha sonra Risale-i Nur'a kadar yansıyan yazmalara kadar uzanacaktır. Bu noktada ilim ile fennin şeriatla ayrı düşünülemeyeceği bir politikaydı. İşte Şeyh Zafir'in bu gayretler içerisinde bu usul Kuzey Afrika'dan Güney Asya'ya kadar yayılmıştı. Ve bu konuda Sultan II. Abdülhamid'in arzusu Tarik-i Şazeli'nin merkezinin İstanbul olmasıydı. İşte bu yüzden de Ertuğrul Tekke bütün Kuzey Afrika'dan gelen, Fas'tan gelen, merkezi Fas'tan gelen o Tarik-i Şazeli'nin icazet alma yeri burasıydı. Ve icazet törenleri burada yapılır. Tarik-i Şazeli'nin şeriattan uzaklaşmayan, şeriatı esas alan ama ilmi ve fenni reddetmeyen bir yapıda oluşumunun icaze noktası tamamen buradaydı. Ve Evrad-ı Şerif'inde ilk okunmaya başladı da hemen de Ertuğrul Tekkesi'ydi. Biliyorsunuz Ertuğrul Tekkesi'nde de özelliği Domaç bölgesi Türkmenlerden oluşan askerlerin de camisiydi. O yüzden de buraya minber ve minare ilave edilmişti. Yani esasında Anadolu tasavvufu, Anadolu düşünce yapısının da Şazeli üsluptan, yani şeriatla beraber yaşayan aydın Müslümanın teşekkülünün temelleri atılmaya çalışıyordu. Yani Yıldız Sarayı'nın esasında kodları da çok ilginçtir. Yıldız Sarayı'nın hemen bugün Balmumcu'daki yerin kışlanın ismi nedir? Orhaniye Kışlası'dır. Yani Osmanlı'nın ilk kuruluş düşüncesinin tekrardan canlandırılmasıydı. Tabii ki o dönem zor bir dönemdi. Çünkü artık çatırdayan Osmanlı'da sosyal yapı, düşünce yapısı çok karışıktı. Herkes bir arayış içerisindeydi. Peki padişah ve yakın çevresi bu politikaları, bu sosyal değişimlerin mücadelesi veriyordu ama asıl sorun bu halkının genişletilememesi, politikanın anlatılamamasıydı. İşte Şeyh Zafir Türbesi'ni ziyaret ettiğinizde Osmanlı'nın son döneminin hem tasavvuf hayatını hem sosyal hayatını tekrardan düşünmek gerekiyor. Sultan II. Abdülhamit döneminin önemli tasavvuf mimarisi olan Ertuğrul Tekkesi'nin şu an içerisindeyiz. Ertuğrul Tekkesi'nin bu tevhidhane kısmının sekizgen planıyla beraber hemen arkamda yer alan mihrabı ve minberi en karakteristik Belki tekkenin içerisindeki yapılardan bir tanesi. Bu yapının iç mekana geldiğinizde benim gibi hemen bu güzel avizenin altına durduğunuzda yukarıdaki kadınlar mahfilini görüyorsunuz ve burada kafeslerin imalatını yapan da biliyorsunuz Sultan II. Abdülhamid. Sultan II. Abdülhamid'in kurmuş olduğu Yıldız Sarayı şehir içinde bir şehir niteliğinde, yani içinde marangozhanesi, eczanesi, kütüphanesi ve pek çok ünitesiyle beraber önemli bir saray yapısıydı. İşte bu marangozhanede de Sultan II. Abdülhamid pek çok eserler ortaya çıkarmıştı. Buradaki Kadınlar Mahfili'nin kafesleri, Yıldız Hamidiye Camii'nin Hünkâr Mahfillerinin kafesleri, bugün İstanbul Üniversitesi Yazma Eserler Kütüphanesi'ndeki kütüphane rafları, bunların gibi pek çok örnekler Sultan II. Abdülhamid'in marangozluk atölyesinden çıktı. Kendisinin yaptığı veya organizasyonu yürüttüğü o atölyede bu eserler bugün hala mevcudiyetini koruması bakımından önemli. Biliyorsunuz Osmanlı padişahları içerisinde her birinin bir mesleki ya da sanatsal bir yetisi vardı. Bu yüzden de çok önemlidir. Dünyada büyük bir farklılık gösterir bu. Türk boyları ve Türk devletleri İslam coğrafyasında her bir halifenin veya hükümdarın muhakkak uğraştığı bir mesleği ve sanatı vardır. Bunu Batı coğrafyasında göremezsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.